Benim küçük ejderhalarım Ejderhacraft serimize kaldığımız yerden Orta Doğu ve Balkanların en ezik ejderhası Emad Naghi ile kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bak Emad Naghi dedim, direkt kanatlarını açıp ve uçtu arkadaşlar.
Allah'ım çok iyiyim ya. Harika bir ejderhayım ben ya. Burak'tan daha iyiyim.
Arkadaşlar burada bir harika bir ejderha varsa o da benim, göreceğiniz üzere.
<laughs>
Bu seri sevmişsiniz bak.
Ya uçamıyor ki, uçamıyor ki.
İkinci bölümün yorumlarını okudum. Fena derecede gaza geldim. Öyle böyle gaza getirmediniz. Attığınız yorumlar beni çok güzel bir şekilde gaza getiriyor. O yüzden like atmayı, en önemlisi ise yorum atmayı unutmuyoruz. Bu bölümde diyorum ki Emad, birinci sezonu özleyen çok arkadaşlarımız var. Duman'la kapışmak ister misin Emad kardeşim beni?
Ha ha ha. Sen fazla gaza geldin yorumları okuyup.
Kapışmak ister misin? Evet, fazla gaza geldim. O yüzden arkadaşlar <laughs> Emad ne arıyorsun?
Hayır, hayır. Nerede muslak?
Musluk eve o bir tane sandık yaptım oraya koy.
<laughs> Ona lan.
Aa, bizden bir şey mi çaldı o?
Etimi çaldı.
<laughs> Emad ne kadar ezik bir şeysin. Etini gelip kuş çalıyor senden. Sen dragonsun. Aa bak.
Ya bana musluğu getir, ben XP istiyorum. Etrafı yakacağım.
Bak şimdi geldi, yapma. Yapma. Yapma, XP'leri çalma. Arkadaşlar geçen bölüm izlemişsiniz, mutlaka izleyin. Bu seride XP çok önemli.
Lan!
Aşırı derecede önemli. Kes, öldürürüm seni.
Aa! Ölüyorum!
Öldürürüm.
Ölüyorum!
Öldürürüm. Öldürürüm. Öldürürüm seni.
Dur, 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 bekle, şöyle yapalım.
Öldürürüm seni çocuk. Öldür istediğin kadar. Öldürsün beni arkadaşlar. Bırakıyorum, öldür. Hadi musluğun var mı?
Lan musluğu almış.
<laughs> Musluğun var mı? İstediğin kadar öldür. Kaç level'ın var Emad kardeşim beni?
Hayır. Söylemeyeceğim. Bir dakika bekle. Aha tamam.
Bir dakika bekliyorum. Bir dakika bekliyorum. XP'ler sayesinde level atlayabiliyoruz. O yüzden <laughs> Emad da deli gibi musluk almak istiyor. Emad, umarım sen musluğu yapana kadar sana burada bir tane de yapmış. Sen ciddi misin?
<laughs> Ay ay ezika.
Sen ciddi kaç level'ın var? Kaç level? Hadi onu söyleyelim ciddi ciddi.
Hemen 30.
30 mu? 30 mu Emad kardeşim? Bu arada senin musluk bende. Hadi kolay gelsin.
Lan lan hayır hayır hayır.
<laughs> Musluğunu çaldım. 5 level'ı nasıl kullanacağız arkadaşlar? Buradan skill arttıracağım. Diyeceksiniz ki abi hani bunu geçen bölüm anlamamıştım.
5 level.
Evet. Hala anlamadım. Yorumlarda birisi şey yazdı. Üstüne geleni okusana dedi. Çok mantıklıydı. Kamera...
45 level.
Evet, mesela şunu arttırdım arkadaşlar. 16 level'ımı istiyor kullanmak. Acaba neyi nasıl arttıracağım hakkında gerçekten bilgim yok. Şunu bir kez daha arttırdım. Arkadaşlar ilk önce ejderhada değil de eski dostlarımızın yanına gelelim istedim. Barako'yu bir yakmayı deneyeceğim.
Haha.
Barako, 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 Barako.
Dost sandıklarımız.
Barako'yu güzel yakıyorum arkadaşlar. Canı gidiyor, gördünüz mü?
Barako Yanako.
Emad sen çocuklarını öldürebilir misin Barako'nun?
Hayır, Barako'yu öldüreceğim.
Emad... Hayır, çocuklarından güç alıyor.
Ama <laughs> seviyem yetmedi, dur.
Çocukların... <laughs> Dur. Bir saniye, ben şurada bir dursam. Arkadaşlar görüyor musunuz? Bak level atladım ya, daha hızlı ve güzel bir şekilde yapabiliyorum. Şimdi diğer bir özel...
Woo!
Of Emad. Çocuklara güç veriyor. Çocuklara güç veriyor. İzin verdirme. İzin verdirme.
Ay dur dur dur.
İzin verdirme. Sen çocukları öldür.
Ne yapayım çocuğa? Aa! Kafama vuruyorlar.
Çocuğa git. Git işte vur, çocuğa vur. Kimden ederse...
Eğer sen bir önceki bölüm bana da set yapsaydın şimdi güçlü olacaktım. İki vuruş ölüyorum.
Of Efsane yakıyorum.
Bunun veletleri ölüyor. Veletler ölüyor.
Veletleri öldür. Veletleri öldürürsen buna kazanabiliriz.
Tamam.
Veletleri öldürmen gerekiyor.
Yerliler öldü.
Tamam bir dakika, skillimin yenilenmesini bekliyorum. Hızlıca yenilen. Hızlıca. Of. Emad! Bu ne?
Wow, o ne lan, bu yeni miymiş?
Buna yeni bir özellik mi geldi? Aha, bunu bilmiyorduk.
Ben de bilmiyordum.
Gördünüz mü? Dur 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 dur. Yakacağım. Oğlum bence yanınca sinirleniyor. Onu anladım. Bunun ince noktası yanma. Aha yine patlayacak. Yine patlayacak.
Ben buna...
Yine patlayacak. Emad yakıyorum. Emad efsane yakıyorum.
Allah.
Efsane.
Buraka.
Oğlum. Aha baba yine patlayacak. Oha. Arkadaşlar güneş oluyor ve kendini yakıyor.
Güneş oluyor.
Farkında mısın? Farkında mısın?
O kadarının farkında değilim.
Varoko. Varoko. Varoko Yanako. Evet. Çocuklar güç alıyor. Çocuklar güç almasına izin verdirme.
Ya çocuklar.
Bana taşlaştıran K derler. Seni taşlaştırırız Emad kardeşimle.
Taşlaştırak o.
Taşlaştıran K. Hadi bakalım. Yanako güç alıyor, güç alıyor, güç alıyor.
Aa, yanıyorum.
Almasın.
Güç aldıklarını vurmaya...
Almasın.
Tamam vurdum. Vurdum, güç alamıyor.
Tamam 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 tamam. Vur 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 vur. Şu an ölebilir. Hadi gücüm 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 hadi. Bir
Vallahi yaktım baktım, hiçbir şey olmadı. Hiçbir şey olmadı.
yak. O zaman patlatma bombası geliyor.
Şunlar can veriyor. Şunlar can veriyor.
Patlatma bombası.
Şu can verenleri öldür.
Patlatma bombası. Sen öldür. Senin görevin öldürmek.
Tamam.
Senin görevin öldürmek.
Tamam, öldürdüm.
Benim görevim alttan ateş çıkarmak.
Öldürdüm. Öldürdüm.
Bu özel...
Suya gitti yine biri.
Ya suya gitmeyin. Gitmeyin. Gitmeyin artık öl.
Tamam, öldüler.
Ölüyor. Ölüyor ve ortada vakanların en güçlü Baroko öldürücüsü Buğra Baroko'yu öldürdü.
Öldüler.
Şimdi bir tane...
Burako.
Evet arkadaşlar, 3 bölümdür beklediğiniz ejderhaları görüyorsunuz. Kemikleri burada, bizim geldiğimizi görünce hepsi kill çekmişler oyundan anladığım kadarıyla. Sen de fark ettin mi Emad kardeşim benim?
Ya korktular tabii benden.
Hepsi oyunda. Bence de Emad kardeşim benim. Bu arada şöyle bir şey öğrendim arkadaşlar. Emad, bu dustlar var ya.
Evet.
Bunlar lapislerden ve kızıl taşlardan çıkıyormuş.
Hangi das?
Bu şeyin özel dustları.
Ha.
O yüzden senle madene gidip lapis ve kızıl taş kıracağız.
Ha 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 ha.
Madene gitmeden önce tam ağzıma layık bir yemek gördüm arkadaşlar. Lavlı mavlı bir yemek. Bunu yersem herhalde hayatım boyunca daha bu seride yemek yemem. Emad, balığa ihtiyacım var. Sen git bana balık bul. Ardından patates, pişmiş patatese ihtiyacım var ve en önemlisi ise mantar güveci yapacağız Emad. Kırmızı mantar, kahverengi mantar bulmamız lazım. Bunu nasıl
Yani ben sana önce balık bulayım.
İstersen ilk önce balık bul, istersen bulma kardeşim benim. Sen hangisini diyorsun?
Balıklar.
Çok fazla lav gerekeceği için dedim ki bu seriye bir tane çanta modu lazım. O yüzden kendime çok güzel bir çanta modu kurdum arkadaşlar. Tabii ki de Emad kardeşim de bu modumuzdan yararlanabilir. Emad, senin de yararlanmana izin veriyorum.
Ya teşekkür ederim ya. Sağ ol ya. Sen de olmasan.
Ben de olmasam sana kim çanta yapacak değil mi kardeşim benim?
Değil mi? Değil mi?
Ben de öyle düşünüyordum.
Değil mi?
Aynı senin düşündüğün gibi. Şimdi derilerimizi aldım. Gelin bak, kaçmayın, korkmayın. Yakarım sizi.
Bir insan oldun sen.
Ay galiba yünü de yaktım arkadaşlar. Ay yok, yakmamışım yünü. Güzel. Hem özelliğimi kullanıp hem pişmiş et alıyorum. Kaçma. Kaçma bir yere. Gel buraya yan ve yününü de ver bana. Arkadaşlar inanılmaz derecede zevkli bir şey ya Dragon olmak. Bak. Bak bak bak. Evet. Aç olduğum için diyor yapamazsın diyor. Özelliğini kullanamazsın diyor.
Ha ha
Ve çantam hazır. Emat'cığım sen istiyor muydun çanta? İstiyor musun?
Ya al, 2 tane yünüm var.
Tamam, kendime çanta yapabilirim arkadaşlar.
Attım.
Teşekkür ediyorum Emad kardeşim benim.
Lan!
Sayende çok güzel bir çantam oldu. Sen nasıl bir kral?
Çantamı ver.
Hayır, kendime yaptım kardeşim benim. Sana yapmadı.
Çantamı ver.
Sana yapmadı.
Çantamı ver.
Sana yapmadı. Al hadi.
Çantamı ver.
Al hadi, acıdım. Ayıptır sorması, birazcık kömürüm var mı diyecektim ama <laughs> gerek kalmadı.
Sen beni dolandırdın.
Ben seni asla dolandırmadım. Nerede dolandırdım? Yine ne yaptım Emad kardeşim benim?
Ay yukarı bak gel.
Söyle.
Çantam benim az slotlu.
Nasıl aslotla? Aynısından kendime de. Bu ne? Dolandırıldım.
Sen beni dolandırdın asıl.
Hayır, yemin ederim ben dolandırmadım seni. Arkadaşlar modlar güncellendikçe artık bizi dolandırmaya başladılar. Gel Nether'a gel benimle birlikte. Sürümü merak ediyorsanız arkadaşlar 1.18.2 sürümünde oynuyoruz. Ya ben dedim ki bu çantayı yaparız.
Bileydim böyle olacağını.
İçine deli gibi lav doldururuz dedim. Ama ne bileyim iki kova lav alacağını arkadaşlar. Bildiğiniz olan şuraya da koysa. Aa tamam, iki tarafa da lav koyabiliyorum.
Ha!
<laughs> Emad vallahi yararın yok zararın var kardeşim benim. Boynuzlu Emad kardeşim. Dragon'a değil de keçiye benzeyen <laughs> kardeşim. Bana balıkları atar mısın? İlk önce balıklara ihtiyacım var. Hayır hayır Emad. <laughs> Emad seni taşırım.
<laughs>
Teşekkür ederim. Evet, Emad'ın işe yaradığını görmek biliyorum arkadaşlar. Sizin de gözleriniz yaşarıyor.
Al bu da lav.
Yorumlara yazmışsınız ya sen nasıl bir kral...
Al bu da kırmızı mantar.
Pişmiş balıkları alıp tekrardan pişireceğiz arkadaşlar. Evet biliyorum sizlere bunun tuhaf geldiğini ama ne yazık ki öyle bir şey yapacağız. Bir daha da patatesi pişireceğiz. Bir de anladığım kadarıyla bu güveçleri de pişireceğiz arkadaşlar ki bu dragon yemeği gerçekten yapacağım en tuhaf şey olabilir. Emad, senin yemeğin nasıl, özel yemeğin, baktın mı senin yemeğin nasıl yapıldığına?
Benim yemeğim çiğ et.
Hayır bak mesela hangi dragonsan onun adını yaz, özel yemeğini gösteriyor sana. Ben kendime özel yemek yapıyorum.
Aa.
Hani istiyorsan sana da yapalım diyorum. Böyle ezik ezik takılma.
Ben ne yiyormuşum?
Hazırsanız ilk yemeğimi yapıyorum. Wow, 3 tane yaptık. Mis gibi. Şimdi çantamı açıyorum. Bunları koyuyorum. Lavlarımı alıyorum arkadaşlar. Biz o lavları boşuna toplamadık. Ama sen çantana koydun mu lav? Öyle bir şey yapmazsın sen.
Hayır.
İşte ben biliyorum. Çünkü Emad'da zeka oraya kadar gitmiyor arkadaşlar.
Ya sana attım bir kova işte.
Bir yerde tıkanıyor. Emad, şu yemeğime... Bu ne lan? <laughs> Ya camla mı kapattın öyle?
<laughs> Fark etmedin değil mi?
Ya. Evet, şu yemeğime bakar mısın? Bak elime bak. Elimde dragon çorbası var. Ejderha çorbası. YouTube'da söylenenler doğru mu? Test ediyoruz arkadaşlar. Aa bak çıktı. Bak gerçekten çıktı Emad kardeşim benim.
Çıktı mı?
Lapis ve arkadaşlar kızıl taştan şu dastan çıkıyor. Diyeceksiniz ki abi bu das niye önemli? Geçen videoyu izlemedin. Oo eski dostlar tekrardan madende buluşuyoruz arkadaşlar. Bakın artık iki tokatla öldürüyorum. Şimdi lapisle test ediyoruz. Evet. Lapisten de fazla geliyor Emad kardeşi.
Çıkıyor çıkıyor, bende de var.
Ve bir dakika, bir dakika, bir dakika arkadaşlar, dragon çorbamı içiyorum. İçiyorum.
Evet.
Neredeyse aa içtiğim zaman bir efekt verdi bana. Aa ateş.
Evet.
Aa, maden ateş.
Oha!
Sen burada mı, yanımda mısın?
Bir ses çıkıyor ama yani yanında değilim. Yine de ses yani.
Şey diyor. Maden ateşi diyor Emad kardeşim. O zaman Enderman! Yan Enderman! Neredesin? Aa, nerede? Aa, Enderman.
Acaba madene mi etkiliyor?
Aa. Şunu bir yakmayı deneyeyim. Yok, altını yakamıyorum. Ama altını kırdığım zaman...
Üstünü dene. <laughs>
Aa, yok Emad, dediğin gibi olmuyormuş. Galiba burada bana ekstra şey veriyor.
Olmuyor mu?
Hani yakmam için zaman veriyor. Ben öyle algıladım. Siz nasıl algıladınız?
Ya da daha güçlü.
Yorumlara yazın. Madenden çıktık. Bilin bakalım ben ne toplamadım madende Emad kardeşim benim. Tahminleri alalı.
Maden! Tabii ki de toplamadım.
Hay.
Burak'a her zamanki gibi beni izledin sen.
Kömür. Ya hayır, kömür toplamamıştım arkadaşlar. Aa, ama lavım vardı benim. Çok güzel, şuradan lav alıp şu demirleri ısıtabiliriz arkadaşlar. Çünkü kömürler biliyorsunuz ki bize lazım oluyor. Şimdi yapmam gereken şey ne biliyor musun Emad kardeşim benim?
Ne yapacaksın?
Kendime güzel bir set diyeceğim de zaten elimde demir bir tane set var. Barako Barako gücü alıp bir dragonla kapışmaya gidelim mi Emad kardeşim? Ama
İlla Dragon'la kapışacak mıyız? Bu boyla mı?
evet bu da evet, sen ama topladığın dustları bana vereceksin kardeşim benim, rica ediyorum.
Bununla mı? Böyle mi? Hayır.
Ama karşılığında sana ne vereceğim Emad?
Hayır.
Karşılığında sana ne vereceğim Emad? Ha, elmas vereceğim, elmas set yapacaksın kendine.
Ne vereceksin?
Hazır mısın?
13 tane elmasım var.
Tamam, ben de sana bir o kadar daha vereyim. İstemez misin?
Hayır. Onları da ben topladım.
Emad kardeşim zorlamayalım diyorum.
Başka bir teklifin var mı?
Ne istiyorsun? Onu söyle.
Ya bana şu büyütme emeğinden yap.
Tamam, ver yapayım o zaman.
Ciddi misin?
Evet, gel sana yapalım bu sefer.
Hepsini yapacaksın ama.
Tamam, boylarımız eşitlensin arkadaşlar Emad'la birlikte. Bu arada E'ye basınca Emad yaşımın 3 olduğunu öğrendim bu arada.
Bak hepsini yapacaksın.
Bak E'ye bastığın zaman bak yukarı sol üstte gösteriyor. Ver bana şeyleri. Hop, teşekkür ediyorum.
Al.
Hemen Emad kardeşimizin boyutunu...
Rica ederim.
Emad sanki az verdin.
Yo o kadar. Yeter sana.
Sen de ne cimri çıktın. Niye bunları stokluyorsun?
<laughs>
Ha, ben görmemişim, pardon, ben başka şeyle karıştırmışım. Çok özür diliyorum.
Ya bırak.
<laughs> Tamam. Yapmamak için ilk bunu yaptım. Dragon kalbi yaptım. Ardından of Emad, 2 tane netherite bulursak bunun daha iyi gelişmiş versiyonu var. Onu yapalım. Gel. Gel sana en iyisini yapacağım. Gel. 2 tanecik netherite.
Bana en iyisi.
2 tanecik netherite bulacağız. Allah.
Netherite mı?
Gençler yeni bir challenge yapıyoruz. Hurdayı kim bulursa yemeğe o yer. Var mısın Emad?
Ya hayır ya, ben o kadar şey
1, 1, 1, 1. Yemin ederim 1. Yemin ederim. Aa.
Yok tamam, ben hayır dedim, bana ne?
Hayır, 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 hayır.
Bana ne canım, bütün yemeği Allah Allah, dastları ben toplamışım, bir tane şey bulup hemen nasıl hepsini alacaksın?
Eyvah. Hayır, dasları sen bir topladın. Dasları sen bir topladın.
Evet.
Yalan atma Emad kardeşim. Çarpılırsın arkadaşlar. Oo, altında bir tane ama. <laughs> Ya yemin ederim. Yemin ederim ayarlamadım. Yemin ederim böyle bir şans olamaz.
O yemekler benim.
Böyle bir şans.
Hayır benim. <laughs> Benim bak başarımı aldım, gördün mü Emad kardeşim beni?
Bırak o emek benim.
Evet yani arkadaşlar şimdi bana kızacaksınız biliyorum ama Emad'ın değil. Ha yani Emad'a verirsem kızacaksınız, onu da biliyorum. O yüzden Emad'a onun yüzünden vermek istemiyorum Emad kardeşim.
Hayır, bana vereceksin lan zaten.
Emad kusura bakma, şimdi bana kızar. Ben izleyicilerimi tanıyorum. Yaptırma onlara böyle bir şey. Evdeki maden bitmeden iki tane de netherite bulup gelmezsin be Buğra. Arkadaşlar neyim ben? Son netherite bulucu muyum? Ha Emad kardeşim?
Hırsız.
Hırsız mı? Ne hırsızlığımı gördün Emad kardeşim benim?
Burak sen gördüğüm en büyük hırsızsın.
Bak şimdi sen çaldı. Ben yemin ederim sana yapacaktım yemeğe. Yemin ederim sana yapacaktım. Yani...
Tamam, emin ettiğin için al.
<laughs> Ama şimdi yiyebilirim, geçersiz yapmayacağım.
Ya ya.
<laughs> Hayır. Hayır yapmayacağım.
Ya bak.
Hazırsanız 3. seviyeyi de yapıyorum. Evet kardeşim benim. Elimdeki abi bu çok büyütüyor, gösteriyor. Ekranı da gösteriyor.
Yemeğimi ver.
Şimdi bunu vermem için elindeki 13 elması atar mısın?
Yemeğimi ver. Ver. Yemeğimi ver.
13 elması atar mısın? 13 elmas.
Tamam.
13 elmas nerede?
Geri kalanını yedikten sonra.
Hayır. İlk getir öyle yiyebilirsin.
Görüşürüz.
O zaman ben yiyorum arkadaşlar.
Ya hayır, ver.
3, 2, 1.
Ver. Hayır.
Ama elmas vereceğine söz veriyor musun? Söz veriyor.
Evet. Söz.
Söz. Söz.
Benim sözüm senettir.
Ye. Emad yemezsen yakarım seni.
Burak. Elime bak.
Ha göster. Hadi ye.
Elime iyi bak.
Ne oldu? Lan! Aa sen kendine ekstradan yemek yapmış.
<laughs> Evet.
Aa pislik seni.
<laughs>
Bir de benim yemeğimi çaldı seni pislik.
Hadi yiyeyim. Aa, bu nasıl kaçtı lan oradan? Oh.
Camdan kaçabiliyorlar. Sen gerçekten pislik bir insansın Emad.
<laughs>
Gerçekten pisliksin.
Ejderhalar boyutumu büyütün.
<laughs>
Oh.
Emad yanlışını mı yedin, sana verdiğimi mi yedin?
Bana verdiğini yedim.
Emin misin bu kadar küçük büyütemez? Bence daha büyük büyüt.
Evet, bu kadar büyüttü.
Biraz daha bir diğerini de ye, sendekini de ye.
Dolandırıldım. Diğerini de yiyorum.
Sendekini de ye. Oo.
Gökler, ejderhalar size geliyor. Oo.
Aa tipin değişti.
Niye böyle oldu?
Anlamadım ki.
Öldür beni. Hayır, hayır, istemiyorum böyle olmak.
Öldürmek mi istiyorsun? Al. Öldüreyim hemen kardeşim beni.
Yok et beni. Ben böyle mi kalacağım sonsuza kadar?
Neredesin?
Hayır, ben altındım, platindim.
Ne bileyim.
Morumsuydum.
Öl bakayım. Bilmiyorum.
Öldür beni.
Öldüremiyorum bir dakika.
Vur bir tane daha.
<laughs> Geçmiş olsun Evan. Gel sana kayış.
Hayır.
Gözünde anılar canlanabilir. Sakın ağlama. Tamam mı? Gel buraya.
Memati.
Memati ve Ceryan'ı hatırladın mı?
Aa, Ceryan. Yok, bu Ceryan değil, bu seninki ya.
Ceryan. Tedaş! Tedaş!
Tedaş, Tedaş.
Tedaş'ı nasıl unutursun Emad kardeşim benim? Emad şimdi buna biraz şey yapmamız sence saçma mı oldu?
Ya Burak, sen bunu indir, tamam mı? Ben bırakıyorum her şeyi.
Ha? Yemin et bırakacağına.
Hayatımı bırakacağım.
Tamam. Oy bir dakika. Ama tamam yardım edeceksin. Biraz et. Biraz et.
Ruhumu ortaya koyuyorum.
Biraz et. Biraz ya.
Biraz ama. Özel yemeğimden yiyorum, güçleniyorum arkadaşlar, yedim. Tamam bak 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 bak, özel ateşim geldi.
Ne özel yemeği, gözünü seveyim ya.
Özel ateşim geldi. Özel ateşim geldi. Özel ateşim geldi. Oğlum ateşim geldi de XP'm bitti be. XP'm yok diye vurdurmuyor bana.
Allah benim ateşim yükseldi, yeter artık.
XP'm yok diye vurdurmuyor Emad kardeşim benim. Emad. Emad hazırsan. Hayır be. Hayır Emad. Emad olmuyor. Olmuyor. Olmuyor.
Dur yakıyorum, bir şey yapıyorum ben ama.
Yakıyor musun? Yapıyor musun? Hadi Emad. Hadi.
Vallahi bir şeyler yapmayı deniyorum en azından.
Ben de deniyordum ama olmadı. Bunlar bizim boyumuzun harcı değilmiş. Biraz daha gelişmemiz gerekiyor. Ekranda çok güzel bir video var arkadaşlar. Minecraft'ta gerçekten kolumu, bacağımı, kafamı, her yerimi kırdım. Gerçekten koltuklu değnekleriyle minecraft oynadım.
Kırık.
İzlemek istiyorsanız hemen ekrandaki şu videoyu tıklayın. Bundan önceki bölümlerde ekranda, sizi seviyorum. Görüşürüz.